Merhaba canavarlar ve insanlar. Ben Asya ve şimdi size Monster High Rochelle Goyle'ı tanıtacağım. Evet, tanıtıma başlayalım. Gördüğünüz gibi bu Rochelle'in kutusu. Yukarıda Monster High'in işareti var. Monster High yazıyor ve kır kafa burada. Ve neredeyse her kutuda olduğu gibi burada da fermuarlar var. Burada da Rochelle Goyle yazıyor ve Rochelle'in işareti. Yanında ise yıldızlar var. Kutunun üstünde ve aşağılarında çizgiler var. Ve bu çizgilerinde de eskitmeler var. Evet, şimdi kutunun arkasına geçeceğim ama arkasına geçmeden önce gerçekten yine çok özür dilerim. Laptop'tan çekiyorum. Gerçekten yani görüntüsü kötü. Ben yani bilgisayardan çekebiliyorum. Aslında telefondan da çekebilirim de telefondan çektikten sonra buraya atmayı bilmiyorum. O yüzden bilgisayardan çekiyorum. Evet, şimdi kutunun arkasına geçeceğim. Gördüğünüz gibi bu da kutunun arkası. Burada yine Monster High yazıyor ve kıl kafa. Burada Monster High'in işareti ve Rochelle Goyle, Gargoyle'ın kızı diyor. Burada ise her dilde, ben size Türkçe okuyacağım. Monster High'e girmek için sabırla bekledim diyor. Ve burada da Rochelle'in işareti ve Evcil hayvanı Ruth'un işareti. Yani burada Jackson, Venus ve Rebecca'nın, yani serinin diğer bebekleri. Biliyorsunuz ki ben Rebecca'yı size tanıtmıştım. Evet. Ve kutunun böyle sanırım gözüküyor. Arkasından böyle parlak bir biçimde örümcek ağları var. Evet, gözüküyor. Evet. Burada da yıldızlar var. Evet, şimdi hazırsanız Rochelle Goyle. Gerçekten Rochelle'i çok seviyorum. Gerçekten. Bir de dediğim gibi diğer videolarımda söyledim. Diğer videolarımda da söyledim. Monster High'lerden hiçbirini ayırt edemiyorum. Gerçekten hepsi de çok güzel. Evet, tanıtıma başlayalım. Her bebekte olduğu gibi önce saçlarından başlayacağım. Saçları her ne kadar kameramdan gözükmese bile çok tatlı bir pembe. Ve ortasında da gördüğünüz gibi turkuaz rengi var. Gerçekten çok güzel. Kulakları çok değişik ve küpeleri farklı farklı birbirlerinden. Ve aynı renkte siyah. Ben tancını diye çıkaramadım ya da çıkmıyor. Benimkinin tancı yani sanırım çıkmıyor tancı. Tancı da siyah. Ve kahkülleri var. Kahkülleri de daha çok, bu kahküllerinde daha çok turkuaz rengi var. Yani mavi renk. Evet. Rochelle'in gözleri magenta, yani pembe.
Biliyorsunuz ki Rochelle bir taş olduğundan yüzlerinde siyah ve beyaz küçük noktalar var. Ve dudağı gerçekten çok tatlı bir pembe. Ama yine maalesef kameradan. Evet. Kolyesi var. Kolyesi de gördüğünüz gibi siyah. Ve üzerini gerçekten çok beğendim. Siyah beyaz. Buradan burası daha uzun. Siyah beyaz. Ve eskitmeler yapılmış. Eteği çok tatlı. Kadife. Her ne kadar belli olmasa da kameradan gerçekten gökkuşağı renkleri var. Yani aslında yok ama yansıtıyor. Ve eteğin altında şöyle bir tül var. Aslında gözükmüyor, pardon. Şöyle bir tül var. Evet. Ayakkabıları yani çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi beyaz, pembe çok tatlı çorapları var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Tam benim sevdiğim türden ayakkabıları. Evet. Ve topuklu. Evet. Ah, az kalsın unutuyordum. Rochelle'in kanatları gri renkte. Bu şekilde. Aslında bir yere giderken yani çok kolay kırılacak kanatları var. Ama tabii ki de kırılmasını istemezsiniz. Zaten kutudan kanatları ayrı bir biçimde çıkıyor. Yani siz birleştiriyorsunuz. Bu şekilde. Bilekliği var. O da siyah. Gerçekten çok güzel. Çıkartabilirsiniz isterseniz. Evet. Ve Rochelle'i tanıdığımıza göre aksesuarlarına geçelim. İlk önce çantası. Çantası gördüğünüz gibi gri renkte. Ve burada Rochelle'in işareti pembe renkte verilmiş. Burada gördüğünüz gibi tutma bölümü. Ve arkası da gerçekten çok değişik desenler. Ve evet, çanta açılabiliyor. Tek elle yapacağım. Yani tek elle yapmak zor. Bir yandan ben laptopu yönlendirdiğim için tek elle yapıyorum. Açılabiliyor. Evet. İkinci olarak gördüğünüz gibi Roo. Biliyorsunuz ki Roo önleri kartal, yani önü kartal ve hatta bakın kanatları var. Önü kartal, arkası ise aslan ve kaplan biçimi. Yani pardon, aslan biçimi. Gördüğünüz gibi bu da gargoyle. Gördüğünüz gibi gri. Ne bileyim, diğer hayvanlara göre gerçekten çok yumuşak. Çok kolay hareket edebiliyor. Evet. Tarağı ve tutucu siyah.
Ve bir de son olarak günlüğü. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet, günlüğü. Hakkında bölümünden size birkaç şey okuyacağım. Yaşım 415. En sevmediğim ders yüzme. K gibi deve batıyorum. En sevdiğim ders mimarlık. Binalar üzerinde ve etrafında çok zaman geçirdim. Evet, 3 şey okuyacağım demiştim. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Ve ben şimdi dizi çekimlerine başlayacağım. Monster High. İnşallah like gelir. Lütfen like yapın. Görüşürüz.